İnsan bir günaydın der be, ayıp be.
Ay ustam zaten asabım bozuk. Sen de bir dur ya.
Bağırma bana, sesini yükseltme. Alırım dalağını.
Affet ustam. En güzel günler senin olsun.
Bana bak, kim attırdı bakayım senin kafanı? İsim ver, gideyim alayım dalağını.
Ustam ben seni sonra aydınlatsam. Çünkü çok geç kaldım. Müsaadenle bir içeri gireyim. Ekrem Bey geldi mi? Muharrem Usta? Azmiye. Azmiye ne olur geç kalmadım de. Ekrem Bey gelmedi değil mi?
Ay merak etme tatlım. Taç giydirme töreni başlamadı daha. Kraliyet ailesini bekliyoruz.
Burak da mı yok?
Ha, yok.
O geç kalmazdı normalde. Özellikle de bugün. Neyse hadi.
Günaydın Selin.
Günaydın.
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 Geç kalmada yeni bir rekor kırdı.
Ya sorma. Ama vallahi benim suçum değil. Bak bugün bir sürü saçma sapan şey geldi başıma. Ay size anlatmam lazım ya. Gözünüzü seveyim, bana bir yol gösterin, yardımcı olun.
Aa, ne oldu ya?
Ferruh Bey, odama gelir misiniz? Şimdi gel Ferruh.
Günaydın Burak.
Hoş geldin abi.
Ters bir şey mi oldu?
Yok bir şey, siz işinize bakın.
Burak, ne oluyor?
Selin, canım sonra tamam. Ferruh!
Neydi şimdi bu?
Patronun oğlu sonunda patron oldu.
Ay yok canım, Burak bizdendir. Yapmaz öyle şey. Bir şeye canı sıkkın ama neye?
Çok acayip bir gün geçiren bir tek sen değilsin demek ki. Niye? Ne oldu ki?
Ay çok uzun şimdi. Zaten Burak'ın da heyheyleri üstünde. Öğlen konuşuruz, tamam mı?
Ne bu hal, ne bu sinir? Baban patronluk maaşına zam yapmadı mı yoksa?
Babam beni patron yapmadı.
Sen Artimim'i babanın şirketi olarak görüyorsun. Patronun oğlu olmaktan bir kurtul be oğlum.
Ne yapayım baba? Soyadımı mı değiştireyim? Ne yapayım?
Artık arkanda baban yok. Arkanı toparlayacak bir holding de yok. Bundan sonra her adımının hesabını vereceğin biri var.
Başka birini getiriyor.
Dışarıdan birisi mi? Olmaz öyle şey canım.
Dışarıdan değil.
Çünkü hissedar kendisi.
Bittim ben. Sadece yönetici olsa idare ederdik belki ama yönetim kurulunda koltuğu olan biri. Her şey ortaya dökülecek. Sen oğlusun, sen affeder ya ben. Ekrem Bey bitirir beni. Yok yok. Hiç bulaşmayacaktım ben bu işe. Senin aklına uydum.
Biz şirketi kurtardık Ferruh. Gerçi Ekrem Bey'in gözünde hiçbir değeri yokmuş.
Mahvoldum. Kariyerim bitti. Filler tepişti. Ezilen Ferruh oldu. Ben gidiyorum.
İyi git ama suç kaçanın üstüne kalır. Eski dosyaları karıştırmasına izin verme. Bizimle ilgili olan bütün dosyaları temizlememiz lazım. Gerekirse de hepsini yakarız.
İhaleye fesat karıştıranlar tepemize bindiğinde ne olacak?
Onu da zamanı geldiğinde düşünürüz.
Bu değil. Bu da değil. Aa, bu hiç değil. Heh, bu. Of, nasıl <laughs> yakışıklı çıkmışım. Hadi hadi sen de fena değilsin.
Kim gönderdi bunları?
İhaleye fesat karıştıran adamlar. Pis fesatçılar.
Onlar olamaz. Yani bizi tehdit etmek için kendi adamlarını riske atmazlar.
O zaman bunlar başkası.
Rakiplerimiz olamaz. Yani fotoğrafı bir şey yapmadan bize niye göndersinler? Kimsin sen ya?
Ya kimse kim yaptıklarımızı çakozlamışlar işte.
Ferruh. Bak kahve mi içiyorsun, yüzünü mü yıkıyorsun, ne yapıyorsun bilmiyorum ama bir kendine gel. Ne yapacağımızı düşünmemiz lazım.
Of, ömrümü yedin Burak. Yedin bitirdin hayallerimi.
Ne yapıyorsun Ferruh?
Sen de fazla tedbirsizsin. Adamlarla böyle ulu orta buluşulur mu?
He. Sen de tedbir olarak bunları mı düşündün?
Aa, ben çok okurum. Bilhassa polisiye.
Hı hı, bravo. Bayağı işe yaramış. Ya indir şu gazeteyi, çıkar şu gözlüğü de. Ya onlarla burada buluşacak kadar kafayı yemedim daha.
Ya sen dünkü fotoğraflarla ilgili deyince onlarla konuşacağız sandım.
Ferruh. Adamlar fotoğraf olayını öğrenirse onlara kumpas kurduğumuzu düşünür. Yemin ediyorum hepimiz var ya balıklara yem ederler.
Kaçalım.
Kaçalım. Kaçalım. Nereye kaçalım? Ha? Meksika'ya kaçalım mı? Midye dolma işinden anlar mısın?
Bittik biz Burak.
Susmaları karşılığında kesin bize şantaj yapacaklar.
Neyi bekliyorlar peki?
Hiç bilmiyorum. Bilmiyorum ama yakında kokusu çıkar. O zamana kadar yapabileceğimiz tek bir şey var.
Kim olduklarını bulmak.
Haini bulmak. Hain de şirketten biri.